Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Şimdi ne anlatacağım sizlere bu videoda arkadaşlar? 24 Temmuz'da Kova burcunun 1. derecesinde bir dolunay meydana gelecek arkadaşlar ve bu dolunay uzak kareyle işin içerisinde Satürn'de ister istemez ufak bir başrol oynayacak. Dolunayın etkilerini 21 Temmuz ile 6 Ağustos arasında hissetmeye başlayacaksınız. Yani ben bu videoyu 20 Temmuz'da çekiyorum. Yani yarın itibariyle 21 Temmuz itibariyle biz en konu bu dolunayın ondan sonra etkileri altında olmaya başlayacağız. Kova burcunda bir dolunay meydana geleceği için Kova burcunun sembolize etmiş olduğu her türlü tema ve konu aslında gündemimizde olacağını gösteriyor. Peki astrolojide Kova burcu ne demektir? Astrolojide Kova burcu özgürlükle, farklı ve sıra dışı olan her türlü konu, tema ve kişilerle, ifade özgürlüğüyle, teknolojiyle, devrimlerle, isyanlarla, dostluklarla, arkadaşlıklarla, sosyal konularla, ekip çalışmalarıyla temsil edilir. Şimdi bu dolunayla birlikte hayatımızda ondan sonra kendimize özel alanlar açmak adına harekete geçebiliriz ve bu alanları açmaktaki asıl amaç kendimize biraz da olsa bir özgürlük alanı yaratmak adına olabilir bunlar. Bu dolunayda bir parça isyankar davranabilir, kuralları yıkmak isteyebilir. Otoriteyle ya da işte iş yerinde patronla ya da işte evde babayla ya da otorite figürü olarak görmüş olduğunuz kişilerle biraz zıt gidebiliriz sanki. Farklı ve sıra dışı konulara doğal olarak çekilebilir. Her zaman yaptığımız davranışların dışına çekilebiliriz, çıkabiliriz ve insanları, çevremizdeki insanları şaşırtabiliriz. Bize göre veya tırnak içerisinde topluma göre sıra dışı ve marjinal kişilerle bir araya gelebiliriz bu dolunay zamanı içerisinde. Kendimizi özgürce ifade etmek önem kazanırken bu dolunay sürecinde sadece kendimiz için değil yaşadığımız topluma da faydalı olacak adımlar atabilir. Sadece kendi özgürlüklerimiz değil, toplumdaki bireylerin de özgürlüklerine önem vereceğimiz bir dolunay bizleri bekliyor. Hayatımızda beğenmediğimiz, sevmediğimiz, bizi kısıtlayan koşullar neler ise tam da bu koşulları değiştirmek, dönüştürmek için de oldukça böyle güzel ve keyifli bir dolunay olacak. Bunlarla ilgili adımlar atacağız aslında. Her zamankinden çok daha fazla sosyal olacağımız, ondan sonra dostluklar ve arkadaşlıklara önem vereceğimiz, dostlarımızın ve arkadaşlarımızın sorun ve problemleriyle çok daha yakından ilgileneceğimiz bir dolunay süreci olacak arkadaşlar. Toplum içinde özellikle meydana gelen haksızlıklar, sosyal alanda oluşan adaletsizliklere karşı da kayıtsız kalamayacağız bu dolunay süresi içerisinde. Özellikle de azınlıklarla ilgili olan konular.
Ay çok böyle keyifli bir ıhlamur yaptım da kendime böyle bir şey olsun diye, ne derler ona, bir bana iyi gelsin diye, bir problem olduğu için değil ama böyle seviyorum arada ufak böyle bitki çaylarını. Şimdi tek başına hareket etmenin zor olacağı bir dolunay olacak bu. Kalabalıklarla ve ekiplerle hareket etmeye çalışacağız. Diğer insanlardan destek ve yardım da isteyeceğiz rahat bir şekilde. Belki dernekler, sivil toplum örgütleri ile beraber topluma fayda sağlayacak adımlar da atabiliriz. Hayatımızda gelişen her türlü konuya karşı akıllıca çözümler üreteceğimiz, çevremizde gelişen olaylara karşı sağduyulu davranacağımız bir zaman diliminde olacağız bu dolunayla birlikte. Teknolojinin her türlü nimetlerinden gani gani yararlanacağımız, yeni teknolojik aletler alabileceğimiz, internet üzerinden siparişler, belki bir sürü siparişler vereceğiz. Yeni web siteleri açacağız, sosyal medyaya, yeni sosyal medya hesapları açabiliriz. Bu dönem özellikle sosyal medyada paylaşımlar yaptığınız vakit bunların daha fazla yayılacağını, özellikle bir ürün tanıtmak, pazarlamak, satmak istiyorsanız yine uygun bir dönemde ya da bir e-ticaret sitesi kurmak istiyorsanız, blog açmak istiyorsanız uygun bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Bilimsel gelişmeleri yakından takip edebilir, özellikle uzayla ilgili araştırmalar yapabilir ya da astrolojiyi daha yakından takip edebilirsiniz. Bu dolunayda arkadaşlar biraz uzak arada olsa Satürn'ün ondan sonra bir kontağı olacak. Tabii ki işin içerisinde Satürn olduğu vakit ne olacaktır orada? Düzenlemeler ve kurallar olacağına işaret ediyor arkadaşlar. Belki de hayatımızın belli alanlarını, belli dönemlerini bir çeki düzen vermemiz gerekiyordur. İşte bu çeki düzen verme hali özgürlükler, sosyal hayatımız, kurduğumuz dostluklar ve sosyal ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimize belki bir çeki düzen vermemiz gerekebilir. Aynı şekilde kişisel hak ve özgürlüklerimiz konusunda da bilinçleneceğimiz, kişisel hak ve özgürlüklerimizi korumak adına da zaman zaman stresli durumlarda da karşılaşabileceğimize işaret ediyor. Şimdi bu dolunay sağlık açısından baktığımız vakit kova bedenimizde dolaşım sistemi, kalp, tansiyonunu sembolize eder ve işaret eder. Bir derece kovada gerçekleşecek olan dolunay yeme içme bozuklukları ve kaval kemiğiyle ilgili bacaktaki. Özellikle biraz daha tansiyon konusunda dikkat, yeme içme konusunda biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Bacaklarımız, kaval kemiğimiz böyle çarpabilir, morarabilir, şişebilir falan filan. Hani böyle durumlar olabilir arkadaşlar. Oraya buraya dokunurken, etrafa dokunurken elektrik falan çarpabilir. Bedeninizin elektrik yükünü biraz böyle atmak için çaba sarf etmenizde fayda var. Baldırlarda, bacaklarda kramplar, kasılmalar ondan sonra olabilir. Bu dolunay süresi içerisinde ayaklarımızı dinlendirmek, bacaklarımıza masajlar yaptırmak, selülitleri böyle önleyici, ondan sonra işte uygulamalar yaptırmak bacaklarımıza iyi gelecektir.
Şimdi dünya üzerinde ise bu dolunayla birlikte yine Kova burcunun sembolize etmiş olduğu temalar ön plana çıkacaktır. Yine bilimsel gelişmeler, insan hakları, farklı ve sıra dışı marjinal kişiler, azınlıklar, uzayla ilgili konular, astrolojiyle ilgili konular, hava yolları, uçaklar, fırtına ve kasırgalar, büyük teknolojik gelişmeler ve yeni icatlar yine Kova burcunun dünya astrolojisinde temsil etmiş olduğu konulardır. Şimdi tam da ben bu videoyu çekerken bugün Jeff Bezos'tu yanlış hatırlamıyorsam, kendi uzay mekiğiyle bir uzaya böyle bir gitti geldi kendisi. Tam da bu kova dolunayını ondan sonra besleyen ve onun sembolünü çalıştıran bir olay. Şimdi dünya üzerinde tabii ki bu kova olduğu için birazcık böyle ufak ufak ayaklanmalar, insanların hak ve özgürlükleri ilgili yürüyüşler ve protestolar gündeme gelebilir. Özellikle aşı karşıtları ve aşı yapılacak, yapılmayacak, aşı yapılmayanlar buraya girecek, giremeyecek gibi gibi konular da olabilir ve bambaşka konular da olabilir ama biraz toplumları böyle harekete geçirebilir bu tarz konular. Aynı şekilde hükümetler, halk ve işveren ve işçi karşı karşıya gelebilir. Protestolar ve grevleri görebiliriz 6 Ağustos'a kadar. Özgürlük, bağımsızlık, insan hakları, eşitlik ve cinsiyet hakları konusunda protestolar ve gösteriler olabilir. Aykırı, azınlık, marjinal kişi ve gruplar ön plana çıkabilir bu dolunayla birlikte. Düşünceleriyle olur, yaşam tarzlarıyla olur, cinsel yönelimleri olur fark etmez ama biraz daha bu insanları görüyor olacağımıza işaret ediyor. Yine özellikle böyle kişi ve gruplar üzerinde oluşan bir baskıyı da gösterebilir bu dolunay ve bu baskıdan dolayı çıkacak olan sert müdahaleleri de işaret edebilir. Online sosyal mecralarda, özellikle sosyal medya platformlarında bir takım böyle uygulamalar, kurallar, yasalar ya da bunlarla ilgili konular sıkça gündeme gelebilir. Bu dolunay süreci içerisinde uzayla ilgili yeni ve önemli keşifler yapılabilir. Ondan sonra ya da farklı dünyalarda yaşanabilirliği adına yine böyle önemli açıklamalar yapılabilir. UFO'larla ilgili çokça haberlere rastlayabiliriz. Hava yolları, uçak yolculukları ile ilgili yeni düzenlemeler olabilir. Ondan sonra ama umuyorum ki hani böyle uçak yolculuk, yani uçak kazaları, kaçırmalar falan umarım meydana gelmez. Kripto paralar yine gündemimizde olacak sıkça. Özellikle bazı ülkelerin bu konularda bir takım böyle yasal düzenlemelere gitmesi veya kripto paralara yeni kurallar getirmesi Satürn'le beraber çok olası görünüyor. Türkiye açısından baktığımız vakit bu dolunay 8. ev dediğimiz bir alanda gerçekleşecek. Bu alan dünya astrolojisine göre 8. ev ölüm oranlarıyla, cenazelerle, adli tıp, yabancı hisse senedi, tahviller, bankalar, vergi, ulusal borç, faizler, miraslar, sermaye, sigorta şirketleri, tazminatlar, sosyal güvenlik, yatırımlar, kamu gelirleri, uluslararası borçlar, düşmanların mali durumu, kriz, değişim ve dönüşümü gösteriyor. Şimdi bu dolunay zamanı ben biraz daha böyle vergilerle alakalı yeni düzenlemelerin geleceğini düşünüyorum Satürn işin içinde olduğu için. Bu düzenlemeler birazcık daha elektrik, elektronikli aletler, beyaz eşya ile ilgili konular olabilir. Bunlar daha çok. Ya da bunların taksitlendirmesiyle ilgili belki olabilir.
Ülke haritasında Güneş'le sert bir kontağı olacak bu dolunayın. Eğlence sektörüyle ilgili belki yeni kurallar ve düzenlemeler gelebilir. Çünkü Satürn'ün sert kontağı olacağından dolayı böyle bu Covid vakaları da artıyor. Hani böyle eğlence meğlence sektörüne yine böyle ufak bazı tedbirler ve kısıtlamalar gelebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında borsada beklenmedik sürpriz ve ani hareketlenmeler olabilir. Türkiye'nin progres yani ilerletilmiş haritasında ise yine Satürn'ün sert bir kontağı olacak bu dolunayda. Ekonomik kurallar, düzenlemeler, tasarrufla ilgili bir takım böyle açıklamaları yine duyabiliriz. Bu dolunay çok böyle finansal açıdan çok destekleyici bir dolunay değil ne yazık ki arkadaşlar. Benim bu dolunayla ilgili sizlere anlatacağım şeyler burada sona erdi. Siz bu dolunay aman aman beni nasıl etkiliyor acaba diye merak ediyorsanız eğer www.sorumgel.com'a istiyorsanız girerek sorularınızı sorabilirsiniz dolunayın sizi nasıl etkileyeceğine ilgili. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Keyifli ve sizleri özgürleştirecek, kendinizi insan gibi hissedeceğiniz, hak ve özgürlüklerin önem kazandığı bir dolunay olur umarım hepimiz için. Bye. Bu arkada şortum var. Şimdi bunu bakıp bakıp arkadaki şortu niye oraya koydun diyeceğinizi biliyorum. Koydum, inşallah yazmazsınız öyle şeyler.